Nasıl görünüyor ortam? Neden oturdum? Eğer yıkmazsam. <laughs> Evet. Bunu size ta 3 ay önce söylemiştim, hatırlar mısınız? En favori olanıma doğru gideceğim. Parfüm gibi olanları anlatayım size. Koltuk altında kullandığım deodorant kısmına geçebiliriz. Benim çok sevdiğim ve aktif olarak kullandığım bir deodorant markası. Kapları evet değişik. Bunlar bana iyi gelenler, kendimi iyi hissettiğim deodorant. Bunun da kokusu çok güzel. Ay, gerçekten güzel. Sürekli aktif bir şekilde kullandığım, çılgınlar gibi kullandığım, her indirimde aldığım son 2 deodoranta geçiyorum. Leş kokuyor, kendinizi iyi hissettiriyor. Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Uzun bir süre olmuştu sizin böyle karşınıza gelip bir şeyler anlatmayalı. Bugün artık karşınıza oturdum. Neden oturdum? Eğer yıkmazsam. <laughs> Evet. Bunu size ta 3 ay önce söylemiştim, hatırlar mısınız? Kullandığım, beğendiğim, kullanmadığım ya da beğenmediğim deodorantları size anlatacağım diye kamera kaydı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Olur böyle vakalar. 3 ay oldu size bunu söyleyeli. Artık vakit gelmişti. Biliyorsunuz bir İzmir meselesi oldu benim. İzmir'e gittim. İzmir'e apar topar gittim. Bu yüzden de her şey kaldı. Size anlatamadım. Aktarmak istediğim, anlatmak istediğim birçok şey vardı. Ama apar topar gittiğim için hepsi kalmıştı. Bayram tatili için geldim ve hızlı bir şekilde dedim ki size bunları anlatmam lazım. Ve karşınıza oturdum arkadaşlarım. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Peki nereden başlayalım? Şimdi ilk olarak rolonlardan başlayalım. En favori olanıma doğru gideceğim. En son en favori olanımı anlatacağım yani. O zaman başlayalım. Şimdi bu rolonu bilir misiniz bilmiyorum. Yani hala var mı onu da bilmiyorum. Bunu ben alalı çok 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 uzun bir zaman olmuştu. Yani hala piyasada var mı inanın bilmiyorum. Bunun normalde parfümü çok güzel. Fakat ben sanırım bu stick olanları, bu şekilde rolon olanları çok kullanamıyorum. Yani sanki kıyafette iz bırakıyormuş gibi geliyor bana. Koltuk altında iz bırakıyormuş gibi geliyor. Yani gözenekleri kapatıyormuş gibi geliyor. O yüzden de rolon olanlara karşı biraz daha ön yargılı olmaya başladım. Aslında bunun parfümü güzeldi yani. Neden böyle oldu bilmiyorum. O yüzden bunu uzun süredir kullanmıyorum. Ama size anlatmak için tutmuştum. Bir de şu Rexona'nın rolonu var. Bu sprey olanını çok seviyorum, zaten anlatacağım.
Fakat bu şekilde olanını yine kullandım biraz ama yine dediğim gibi sanki böyle kıyafette iz bırakıyormuş gibi geldiği için, kendimi rahat hissetmediğim için bunu da tamamen bitiremedim. Öyle söyleyeyim yani. O yüzden bunu da kenara ayırıyorum. Daha sonrasından biraz daha parfüm gibi olanları anlatayım size. Şu Bellissima'nın deodorantı. Arkadaşlarım bunun da aynı şekilde parfümü çok güzeldi. Bunu bir set olarak almıştım zaten ben. İçinde bu da vardı. Hani bunlar daha çok deodorant gibi değil de böyle kıyafetin üzerine sıkılacak bir sprey gibi geliyor bana. Hani çok etkili olduğunu düşünmüyorum açıkçası koltuk altında. Yani kokusu hemen değişebiliyor. O yüzden ben bunu, yani bu gibi parfüm olanları daha çok kıyafette kullanıyorum. Bence kıyafette daha iyi oluyor. Bunun da kokusunu anlatayım biraz. Kokusu ağır ama yani ben seviyorum. Bence buna da şans verebilirsiniz. Eğer marketlere ya da Gratis Watsons gibi yerlere giderseniz buna da bakabilirsiniz bence. Daha sonra Emotion'ın şu deodorantlarını göstermek istiyorum. Bunlar da yine aynı şekilde kokuları çok güzel. Kokularını kesinlikle tavsiye ederim. Biraz daha parfüm gibi oldukları için sanki koltuk altında kokuları değişiyor. Yani o güzel kokular <laughs> gidiyor. Ama bunları da yine ben kıyafete sıkarak kullanıyorum. Bence bunlar da çok güzel. Bunlara da bakabilirsiniz. Bunları da tavsiye ederim ama kıyafet için. Şimdi yavaş yavaş koltuk altında kullandığım deodorant kısmına geçebiliriz. Şimdi Nivea'dan bahsedelim biraz. Ben Nivea'nın şu anda iki tanesini kullanmışım. Bakıyorum başka o kadar çok çeşit var ki başka kullanmış mıyım çeşidini diye. Şu iki çeşidini kullanıyorum. Bunlar gerçekten çok güzel. Şu anda da kokluyorum ki bunları da kullandım kullandım bitirdim, sonra <laughs> kenara koydum size anlatayım diye. Bunların ikisinin de kokusunu çok beğeniyorum ve tavsiye de ediyorum zaten. Şunun sanırım A101'lerde yanlış hatırlamıyorsam A101'lerde büyük versiyonları da var. Yani daha ekonomik olanları da var. Hani boyutu büyük ama daha ekonomik olanları. Şöyle yakından da göstereyim, görünüyor mu? Heh, bu. Bir de şu. Bunların ikisi de, hatta bundan sonrakilerin hiçbirinde ben öyle bir sorun yaşamadım ama hani böyle koltuk altında kıyafetleri işte sarartma vesaire biliyorsunuz, yani deodorantlarda özellikle sorun olan kısım buraları oluyor. Kıyafetlerde renk değişimi yapıyor mu yapmıyor mu? Bunlarda yaşamadım. Hatta bundan sonra anlatacaklarımın hiçbirinde yaşamadım. O yüzden bunları tavsiye ederim Nivea'nın. Bunları da koyalım kenara. Daha sonrasından Rexona'ya geçiyorum. Rexona benim çok sevdiğim ve aktif olarak kullandığım bir deodorant markası. Şimdi şunlardan bunların farkı var mı diye bakıyorum ama sanırım kapları Evet, değişik sadece <laughs> kokluyorum ama. Bunları çok seviyorum Rexona'nın. Bunlar da çok güzel. Yani kokuları çok güzel. Tabii şunu eklemek istiyorum. Deodorantlar aslında her kişiye göre değişiyor bence. Bunlar bana iyi gelenler, kendimi iyi hissettiğim deodorantlar. Tabii ki her tende, her ciltte farklı oluyor. Kokular farklı oluyor. Her şey farklı oluyor. O yüzden siz kendinize göre aslında deneye deneye bulacaksınız. Ben de deneye deneye buldum. Yani o yüzden tavsiyem siz de kendinize en uygun olanı deneye deneye bulun. Ama bu önerdiklerim benim beğendiklerim. Siz de gittiğiniz zaman bunların kokularına bakabilirsiniz. Öneri olsun diye aslında paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi ben bunları da çok seviyorum. Bunların sadece kapları değişik. Sanırım değiştirmişler. Şöyle bunu da tavsiye ediyorum. Ama kokularını tarif et desen evet edemem yani. <laughs> Ve bu arada bunlar da hızlı kuruyorlar. Hani bu da önemli bence. Hani sıktığınız zaman birazcık beklediğinizde zaten hemen kuruyorlar. Devam edelim Rexona'yla. Diğer favori Rexona deodorantım şu. Bu da çok güzel. Bunun da kokusu çok güzel. Ay, gerçekten güzel. Bunları bazen Watsons'larda ya da Gratis'lerde bulamayabiliyoruz. Ama bazen mesela hiç beklemediğiniz bir markette bulabiliyorsunuz. O yüzden hani biraz araştırmanız <laughs> gerekebiliyor. Ama bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Bunun da kokusu çok güzel. Şimdi Rexona'da diğer favori olan ve sürekli aktif bir şekilde kullandığım, çılgınlar gibi kullandığım, her indirimde aldığım son iki deodoranta geçiyorum. Bunları yani her markete girdiğimde gözüm hep bir bakar, hep bir alayım alayım. Biliyorsunuz ben zaten yaz kış deodorant kullanıyorum ki bence çoğu kişi kullanıyordur. O yüzden sürekli elimin altında yedekli olarak bulunduruyorum bu son iki anlatacağım markayı ve son iki anlatacağım bu nasıl diyeyim türlerini. Şimdi Rexona'nın şu serisi. Buna gerçekten bayılıyorum arkadaşlarım. Bana en iyi gelen deodorantlardan, kendime en iyi hissettiğim deodorantlardan biri. Fresh kokuyor, kendinizi iyi hissettiriyor ve kokuyu ben çok güzel bastırdığını düşünüyorum. O yüzden buna da şans verebilirsiniz. Gittiğiniz zaman buna mutlaka bakın diyorum. Bunu daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çantamda bulunduruyorum. Dediğim gibi yedeklerini alıyorum, depoluyorum. <laughs> Yedeklerini bulunduruyorum. O yüzden bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer fresh kokuları seviyorsanız ki bence yazın en güzel gidenlerden bir tanesi bu. Bunu tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Şöyle de yakından göstereyim şöyle. <laughs> Evet. Ve geldim sanırım en favori, şu anda en favori, yani Rexona bundan sonra en favori deodorantım. Aslında Rexona'yla da yarışabilir de diyebilirim. Bilmiyorum. Buna tam karar veremedim. Çünkü ikisini de çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Ve tata! <laughs> Bunların boş kutularını size göstereceğim diye atmadım, biliyor musunuz? Böyle evde yer kaplıyordu yani. Neyse, güzel oldu. Bu videoyu paylaştıktan sonra bunları artık çöpe fırlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu benim favori deodorantlarım arasında. Ya bu Rexona'nın da aslında çok fazla kabı vardı ama orada burada dağıldı sanırım, onu bulamadım. Şöyle yedekli bir şekilde bunları da taşıyorum arkadaşlarım. Kokusuna gelirsek, kokusu evet bir Hindistan cevizi kokusu <laughs> zaten görünüyor. Gerçekten çok güzel. Şöyle de koklayayım. Yani ben bunu yani sürekli indirimdeyse, çünkü bunlar aslında buradan da şunu da söylemek istiyorum. Deodorantların fiyatlarını çok arttırdınız. Yani buradan isyanımı dile getirmek istiyorum. Yani bunları zamanında ne kadar alıyordum? Şimdi bir yıl içinde o kadar arttı ki. Neyse, sakinim. Dediğim gibi bunları arkadaşlarım indirimlerde yakalıyorum olabildiğince. Çünkü çok alıyorum, çok fazla kullanıyorum. Tabii ki çok fazla kullanmak da çok sağlıklı değil, biliyorsunuz. Tabii ki siz bunların kendinize göre içeriklerini araştırın lütfen. Hani içeriğinde sizi rahatsız edecek ya da alerjiniz varsa alerjinizi tetikleyecek herhangi bir şey var mı yok mu? Bu da benim tavsiyem olsun. Hani ben bunları kendim kullanıyorum ama sizde farklı bir tepki de yapabilir. O yüzden mutlaka araştırın. Her zaman bunu söylüyorum. Bütün videolarımda eğer ürün anlatacaksam, yiyecek anlatacaksam, herhangi bir şey anlatacaksam bunu olabildiğince dile getirmeye çalışıyorum. Lütfen siz de buna dikkat edin. Dediğim gibi bunu anlatıyordum. Konu çok dağıldı. Bunu çok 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 beğenerek kullanıyorum. Yani kokusu böyle biraz daha tam ağır değil ama biraz daha yumuşak bir kokusu var. Yani yumuşak bir koku nasıl oldu bilmiyorum ama çok yumuşak bir kokusu var. Bence ter kokusunu da çok güzel engelliyor. Çok güzel bastırıyor. Ben kıyafette bir lekelenme, böyle bir sarılaşma gibi bir şeyle karşılaşmadım. Tabii dediğim gibi her cilt tipi farklı, her kişide farklı etkilere sebep olabilir ya da farklı etkiler gösterebilir. O yüzden siz mutlaka kendinize göre olanını seçin ama bunu da tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Şöyle bakıyorum, anlatacaklarım bunlardı.
Bence çok güzel oldu. Uzun süredir aklımda olan bir videoydu. Çok fazla üstümde sorumluluk hissediyordum. Dilek anlatacaktın, Dilek anlatacaktın, Dilek bahsedecektin diye. Bugüne güzel oldu, nasip oldu. O zaman arkadaşlarım beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunlar benim nacizane kendi fikirlerimdi, kendi kullandıklarımdı, size bahsetmek istediklerimdi. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ha, şunu da söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, hatta zili açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.